30 büyükşehir ve Zonguldak'ta uygulanan sokağa çıkma yasağının ikinci gününde de Bodrum'un sokak ve sahilleri bomboştu. Güvenlik güçleriyle ilçe genelinde sürekli devreye gezerek vatandaşların yasağa uyup uymadığını denetledi. Yarımada genelinde vatandaşların çoğunlukla yasağa uydukları gözlenirken az sayıda vatandaşın ise uyarılara aldırmadığı görüldü. Kimi vatandaşların yasağı delerek gözlerden ırak koylarda denize girdikleri objektiflere takıldı. Hava sıcaklığının 26 dereceye kadar çıktığı Bodrum'un İçmeler mevkisindeki Bodrum Belediyesi Yelken Kulübü sahilinde bir vatandaşın denize girerek serinlediği gözlendi. Yine İçmeler mevkisinde de deniz kenarındaki villaların sakinleri de sahilde güneşlendi, denize girdi. Bodrum'un en fazla turist ağırlayan noktalarından biri olan Gümbet sahili ise karantina günlerinde hayvanlara kaldı. Sahili balıkçıl kuşlar, güvercinler ve köpekler mesken edindi. Sıcaktan bunalan köpekler ise zaman zaman denize girerek serinledi.